Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağım arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Burada oynayacağım. Bu maçı oynayacağım. Vahşi Clash diye bir şey gelmiş. Onu deneyeceğim. Oynadım ben zaten birkaç kere. Kendime bir ordu yapayım. Onunla oynayayım. Aklıma bir şey geldi. Full Pekka döndürmeyi deneyeceğim. Denesem mi acaba? Ya da hiç denemeyeyim. Riske girmeyeyim. Ya da riske gireyim, ne olacak ya. Zaten kupa kaybetmeyeceğim. O yüzden Pekka'nın yanına alabileceğim en düşük iksirli kartları alacağım. Pekka niye evrimli değil? Ha, o zaman almayayım ben bunu. Evrimli diye alacaktım ben. O zaman Kraliyet Şövalyesi ve şu fıçıyı alacağım. Bir de yanında şu iskeletler nerede? Ha, burada. Başka ne alsam? Şövalye olmazsa olmazımızdır. Çarpma da alayım. Belki goblini vardır rakibin. Bunu alayım. Şunu da alayım. O zaman şunu da alayım. Tamam. Böyle bir deste yaptım. Başlayalım. İnşallah kazanabiliriz. Bir günde iki video atıyorum. Evet, çünkü okul olduğu için zaten yorgun oluyorum. Belki video da atamayabilirim. Ama atacağımı düşünüyorum. O bir dakika, kafam karıştı. Kafam karıştığı için çok yani bir kere saldırı yedim. Olamaz. Galiba naneyi yedim. Şu cadıyı durdurmam lazım. Cadı oynuyor rakip. Ne yapacağım ben buna? Of. Adam taramalı tüfek gibi. Nasıl bir basış? Şu cadıyı durdurmam lazım yoksa birazdan öleceğim. <laughs> Bir şey olmaz. Bu maçı yine de kazanacağımıza inanıyorum. Kraliyet deviyle ters taraftan saldıracağım. Şu cadıdan gıcık kapmaya başladım cidden yani. Bu da tek atmadı zaten. Şuraya bir kara prens alayım, onları halletsin. Tek atmasını beklemiyordum. Olamaz. Şuraya atayım. Ne ara fişekçi döndürdüm. Neyse hemen aldık da kulelerimizin canı bana pek iyi gözükmedi ama olsun. Sağlık olsun. Da şu cadı da olmasın ya.
Ciddi olamazsın. Ben bu cadıdan ne çektim ya? Cadıyı geri döndürürse bittim. Şu an şunu basacağım. İsmi neymiş? Kraliyet devi ama evrimli. Yol. Olamaz. Tamam, bu gitsin kuleme. Şimdi. İki evrim bir evrimden daha iyidir değil mi? Atayım. Hadi o kuleyi alayım da. Yes. Yok artık. Bu evrimli büyücünün geliş sesine bayılıyorum. Çok güzel. O biraz saçma oldu zaten, tek yiyecek. Uy, tamam. Defans için kraliyet devi de atmamam gerek aslında ama yaptık öyle bir şey. Yo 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 yo, bu maçı vermeyeceğim sana. Bu ne ya? Hayır yani hiçbir şey de yapamıyorum ki, kartlarım. Çok güçsüz, tek yiyorlar. Evet. Kaybettik. Bir şey olmaz. Bir dahakine kazanırız diye düşünüyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.